Arkadaşlar merhabalar. Canlıların ortak özellikleriyle devam edeceğiz. 9. ortak özelliğimiz üreme diyeceğiz. Üremenin amacı canlılar nesillerini devam ettirebilmeleri için yeni bireyler oluşturmaya ihtiyaç duyarlar. Bu olaya üreme diyoruz. Peki üreme nasıl gerçekleşiyor canlılarda? İki şekilde gerçekleşebilir. Eşeysiz üreme, eşeyli üreme şeklinde gerçekleşebiliyor. Eşeysiz dediğimde zaten adı üzerinde bir eşi olmadan tek başına tek bir canlıdan yeni bir canlı meydana geliyorsa buna eşeysiz üreme diyorum. Eşeysiz üreme yapan canlılar kimlerdir peki, onlara bakalım. Genellikle tek hücreli canlılar. Örneğin şurada kabaca çizmiş olduğumuz bir amip var. Amip yeteri bir büyüklüğe ulaştıktan sonra önce çekirdeğini bölüp daha sonra sitoplazmasını ikiye bölerek iki yeni birey oluşturabilir diyoruz. Başta bir tane canlı vardı. Üreme sonucunda birbirine benzeyen iki tane yeni birey oldu. Bir diğer örnek için deniz yıldızında üremeden bahsedebiliriz. Bu da bir eşeysiz üreme çeşididir. Rejenerasyon sayesinde eşeysiz olarak deniz yıldızı üreme gerçekleştirebilir. Kabaca deniz yıldızını çizecek olursam buraya, ben deniz yıldızının herhangi bir kolunu kopardığım zaman koparmış olduğum kol ve geri kalan birey kendisini tamamlayarak iki yeni deniz yıldızı oluşturabilir diyorum. Başlangıçta bir canlım vardı. Tek bir canlıdan iki canlı elde ettiysem ben bu olaya eşeysiz üreme diyorum. Geliyorum eşeyli üremeye. Eşeyli üreme yapan canlılar kimler peki? Bitkiler ve çoğu hayvanlar diyebiliriz buna. Bitkilerin üreme organı çiçeklerdir. Çiçeklerde erkek ve dişi organ bulunur ve bitkiler eşeyli olarak üreme gerçekleştirir diyorum. Peki hayvanlara gelecek olursam iki farklı cinsin bir araya gelmesiyle birbirlerine benzeyen yeni bireyler oluşturmasıyla hayvanların birçoğu da eşeyli üreme gerçekleştirebilir diyorum. Bir sonraki ortak özelliğimiz ve son ortak özelliğimiz adaptasyon, yani uyum. Uyumun amacı şudur: canlıların yaşama ve üreme şansını arttırabilmelerini sağlar ve kalıtsaldır. Adaptasyonun en büyük özelliklerinden bir tanesi kalıtsal olması diyoruz. Canlının yaşama ve üreme şartını arttıran kalıtsal özelliklerin tamamına adaptasyon diyorum. Yani adaptasyonların nedeni şudur: yaşamak ve üremektir. Peki adaptasyonlar nasıl gerçekleşiyor? Doğal seleksiyon, yani seçilimle. Diyor ki bize ortama uyum sağlayan canlı yaşamaya devam eder. Ortama uyum sağlayamayan, yani adapte olamayan canlı doğal seleksiyon sonucunda oradaki ortamdan zaman içerisinde yok olur diyor. Adaptasyon örneklerine bakacak olursak şimdi.
Örneklerini çoğaltabiliriz ama kısaca bahsedelim. En tipik örneği bildiğimiz gibi bu kalemunun bulunduğu ortamın rengini alması bir adaptasyondur. Neden? Adapte olduğu anlamına gelir bu. Kamufle olur, yani yaşama şansını arttırır diyoruz. Ya da penguenlerin ayaklarının perdeli oluyor olması bir adaptasyon örneği olabilir. Çöl tilkisi dediğimiz hayvanın kulaklarının büyük olması vücut yüzeyini arttırır. Vücut sıcaklığını ayarlamasında yardımcı olur. Adaptasyon örneğidir. Kutup ayılarının renklerinin beyaz olması yine ortamda kamufle olmasını sağlayabilir. Adaptasyon örneğidir. Çöl hayvanlarının ve çöl bitkilerinin adaptasyonlarına bakacak olursak gövdelerinde ya da bünyelerinde su depolamaları diyebiliriz. Çöl suyun bulunmadığı bir ortamdır. Çöl bitkileri gövde kısımlarında su depolayarak uzun süre susuzluğa dayanabilirler. Aynı şekilde çöl hayvanı olan deveye bakacak olursak devenin hörgüç kısmında da su depoladığını söyleyebiliriz. Deve ile ilgili bir de şundan bahsedebiliriz. Kirpikleri fotoğrafta çok net seçilmese de develerin çok uzun bir yapıya sahiptir. Çöldeki kumlardan korunmak amacı ile ortama adapte olmuştur diyoruz. Ya da birçok böcekte olduğu gibi bulunduğu ortamın rengini alma, buradaki çekirgenin yaprakla aynı şekilde aynı renkte olması ortama adapte olduğunu, kamufle olduğunu, yaşama ve üreme şansını arttırdığını bize söyleyebilir diyoruz. Var mıdır burada anlaşılmayan bir şey?
Hayır hocam.
Canlıların ortak özelliklerini böylece bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.